Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir oyun aklıma geldi. Brawl Stars oynayayım. Niye oynuyorum lan ben? Aa, kulüp. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu şey nasıl doluyor? Bu nasıl dolduruyoruz biz bunu, ne diyor? Her sefer 40 star hediyesi diyor. Aa tamam. Ender var. Ne vereceksin ki sen? Arkadaşlar siz 42 star hediyesine mi oy verdiniz? Yoksa 7 mega kutu mu? Ben kesinlikle şeye verdim. Mega kutuya verdim. Çünkü arkadaşlar mega kutu daha çok seviliyor. Ama 42 star hediyesi de ya verdikten sonra birazcık pişman oldum. Keşke vermese miydim dedim. Neyse. Winalak. Başladık mı? Go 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 go. Bak şimdi Gus. Ben senden daha güçlüyüm. Hı. Çok güzel. Rico git bak. Kaç. Rosa. Aa, Hank Hank Hank. Rosa'yı al. Helal. Uy, Hank'i aldım ki ben. Şöyle strike'ımızı da atalım. Sonra gitsin. İkinci tura başladık arkadaşlar. Rico var yine. Yo, bu Rico değil lan. Ulan bu. Allah. Ölüyorduk az daha arkadaşlar. Aşağı attım ya. Çabuk dol. Filendi. Tamamdır. Ya of. O neydi lan? Şey. Spike. Şimdi bas git. Siz de bas gidin. Bir tane vurdum mu? Allah çarpsın ben böyle oyunun Allah belasını versin. Kankamız nerede olduğunu biliyor. Lan ne? 9 yüküme.
Nerede bu çakal? Neredesin lan? Çaldı mısın değil mi? Oğlum çık lan. Şşş. Buralarda değil, buradaydı. Kesin şurada. Evet. La botmuş bu ya. Alan dışı kaldım. Buraya gelmeyeceğim mi? Hadi Allah. Suri Suri. Edgar aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya keşke harcamasaydık ya. Oo. Burada ultimiz olurdu zaten arkadaşlar. Neyse kit bayağı vurdu bu arada da. Ya. İnternet ya. Şimcik. Kim var? Bu kim? Edgar. Benim de ultim var kral. Sıçtım. Heh. Dislike. Oğlum internet şurada pusuyor. Dynamike. Kalkanı var. Frank'i alırız bu arada. Kim vuruyor? Pusacağım. Pusalım şunu. Şimdi şu Dynamike'ı atlayalım. Bir daha at. Kaç lan bütün. Neyse. İkisi de orada birbirlerini yesinler. Gel Dynamike. Siktir. Çekti boşa. Boşa çekti. Yes. Yallah Suri Suri. Saplar geçeriz böyle. Hemen başladık. Şey var burada, onu açayım. Az kaldı lan. Efsanevi az kaldı. Neyse 1000 altınımızı alalım. Tamam, Edgar'la devam edelim arkadaşlar. Edgar'la devam edelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın kanalıma. Dur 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 dur.
Tuturu. Ben sigara kullanmıyorum kesinlikle. Lan ne var ha? Kim bu? Dynamite. Beni görünce kaçmıştık garibim. Ama kostümü bir de. Şansa bal çıkardın o kostümü. Öldürürüm ki ben seni. Gel. Bak ulti bak. Of. Gel gel, ben o Dynamite'ı almazsam şerefsizim. Tövbe tövbe. Nerede canı? Edgar'ın canı bir. Tamam. Dynamite nerede? Heh, burada. Mortis sal bana onu. Ya Mortis ya. Aldım aldım alamadım. Lan Erik uf, kaçamadım ya. Hep o Dynamite yüzünden. Neyse dördüncü olduk. Değiştirelim karakterimizi. Şöyle ne alalım? Frank alalım mı? Ya da boş ver ya. Frank alalım. Biz Emz'i alalım. Emz. İyidir Emz. Bir Emz'le bir alalım. Emz, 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 Emz'e bir alalım. Şimdi bu sefer pusacağım. Yok pusmayacağım. Sarmıyor yoksa. Direkt rush baby. Come on baby. Orada birisini gördüm. Şimdi kim o? APK Rico. Bok APK. Ama ben APK'yım. Allah. Allah belanı versin. Ya. Vermek istemiyorum botlara. Git bak. İkiniz de robotsunuz. Ya oğlum lan. Yürü gidin lan. İki tek mi atılır oğlum erkekliğe? Alamazsam bu arada alırım. Gidemem oraya yok. Kaç. Öl lan öl öl öl. Oo! Ya yine aynı karakter öldük. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Şırr. Ya ikidir aynı karakter ölüyoruz ya. Ems bas git. Çekil, ben ne alacağımı çok iyi biliyorum. Biraz saçma olacak ama başka çarem yok. Ey Allah'ım ya. İkidir aynı karakteri ölüyoruz. Tamam lan. Bu arada şu fare, yok fare değil bu. Köstebek yeni karakter galiba. Yoksa ben mi çağıracağım?
Vurdum bir tane, çıkmadı. Menzili uzak, onun bir de bunun ultisi var böyle. Bir tane gökkuşağı koyuyor. Adama tek atıyor, bazen de canını yarıya indiriyor. Ama ultisi bir saat oluyor. Edgar'ı alırım mesela. Kaçmazsa. Alamadık. Edgar yanımıza atlarsa ona yedik. Canımız çok az bu arada. Oo beleş. Kesin pusuyor burada biri. Çok güzel. Baba. Kaçırdım lan. Krom. Sen de yürü git Rico. Ha, ultim var. Man. Uy. Aa, Krom'la kaldık. Kahretsin. Ama benim daha çok şeyim var Krom. Menzilin daha uzak. Vurup kaçarak seni alabilirim. Ortada pusunu bilmiyoruz sanıyorsun. Ortada pusmuyor. Pusuyorum. Lan Barley'miş ya. Öldüremezsem ağlardım. Neyse aldık. Bu karakteriymiş. Bir gün daha aldık bununla. Sevdim bu karakteri. Bunu yeni çıkardım bu arada. Şey ya. Gizemli Star hediyesi yazdı bana. Tık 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 bir anda gizemli çıktı. Önce efsaneye verdi, gitti bana hiper şarj verdi. Hiper şarj. Konuşamıyorum. Neyse. Kim var orada? Sen. NPC. Abi pardon, abi sal beni, abi sal beni, abi sal beni ya. Bu karakter de cırt çıktı. Bunu da değiştiriyorum. Başlama, başlama, başla. Uf, artık başladık, oynamak lazım. Ya hadi. Ya hadi. Bak kesmiyorum burayı. Görün bak ne kadar beni bekletiyor. Oha, yükler ne lan? Rico. Senin burada böyle boşa vurduk ya. Vur lan vur. Oraya oraya. Vurdum vurdum, vuramadım, sıçtık. Tüh, kaçmış. Öldük bu arada. Rico, ben seni öldüreceğim. Ne? Oğlum alan aniden çıkıverdi çart diye ya. Ya çık. Oğlum ben biraz patla. Ya çık. Nerede? Nerede? Körüm ben, bulamıyorum karakteri. Nerede bu karakter? Şöyle. Lan oğlum. Al şunu. Tek hesaplaşma başla. Başla. 11 dakika son el. Bundan sonra çıkıyorum. Senin bozuk zaten.
Şimdicik Colt. Şöyle. Kim var burada? Colt. Öldüremezsem söverim sana Colt. Öleceksin. Hem de ölecek. Susun Colt. Ulti çekersen ona yeriz bu arada. Ha, orada. Ultisi var. Bak izleyin şimdi. Uy, dislike. Ağlama oyna kardeşim. Oğlum Lily ne yaptı lan? Spike şu şeyin çıksa he. Kim var orada? Bull. Bull var ya her yeri yıktı geçti. Her yeri yıktı geçti. Bull'u zor alırız adam pro. Buradan böyle giriverdi. Bu çimenleri yıkıverdi. Aha. Üstüme ulti atarsın. Oğlum sinirlenme lan. Aha attı ulti. Kaçıracak. Oy son anda. Arkadaşlar son anda. Son anda. Neyse arkadaşlar bu da videonun sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız yorum atın. Bu video 100 like geçerse diğer video gelir. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.